Survivor bireysele döndü. Ondan sonra bütün kaderiniz kendi elinizde. Bu dönemde başarılı olan finale e gider, başarısız, başarısız olan, olan. evidir. Evet. Bu kadar, kadar açık ben. Şey. Bugün Survivor'da benim ilk günüm. Bireyseli bekliyordum açıkçası. Onlar da artık yer der ki... Sadece kendimi sevenler için mücadele edeceğim. Gerçekten çok Birey heyecanlı besliyorum. Bireyseli. Fazla geçmeyen kazanacak. Survivor'un rengi değişti. Şey, acımak. Merhabalar yeni bir hoş geldiniz arkadaşlar. Şampiyonluk yolunda ilerlerken imaj önemsen insanlar var. Sanki birilerinin aracılığı ile kötü gözüken imajlar düzeltilmeye ya da final yolunda düşman azaltılmaya mı çalışılıyor diye sorguluyor. Şu an herkesin karakteri ortaya çıktı.